Babanız dün adeta birdenbire ve tamamen iyileşti.
Deme.
Ne zaman hastalanmıştı babanız?
1980'de 12 Eylül'den az önce Konya mitinginden az sonra.
8 yıl oluyor.
Ah Kevser ah, gelene kadar neler oldu neler bir bilsen. Vitrinlerdeki eski yazı ilanları görünce babamın nabzı yükseldi. Bak.
Ben hele perişan geldiniz ikiniz de.
Ah, hasıl damadını görünce ne yapacak?
Ne yapacağız? Biz nasıl alıştık o da alışır.
Aman bir de ne göreyim? Gencecik gencecik körpecik kızlar başlarına böyle böyle bir şeyler dolamışlar, öyle dolaşıyorlar. Hayrola kızım, kaba kulak salgını mı var?
Ay ilahi babacığım, o bu yılın modası türban.
Niye böyle yapıyor bu adam, deli mi oldu?
Hayır, politikacı oldu.
Bizim Hasan politikacı mı oldu?
Evet. Evet.
Meyhaneyi kapattı mı?
Torununuz.
Oh yes, welcome, welcome ve selam.
Aleyküm olray.
Bu büyük babam mı?
Şebnem, torununuz.
Sonunda yırttın ha?
Ne diyor?
Şeboş, büyük babanın elini öp yavrum.
Saçmalama anne. O feodal adetleri hiç tutmadığımı bilirsin. Öpüldünüz.
Ne yapıldı?
O ne biçim konuşma öyle, ben sana böyle mi öğrettim ha? Zaten adamın aklı karışık. Nedir bu havalar böyle bakayım?
Ne var? Ne var?
Çabuk terasa çık.
Ama...
Türkan, bu kıyafetle terasa çıkılmaz. 4 tane F-16 yapacağız, o da balkona düşecek, istemez çıkmasın.
Haklısın haklısın, merak etme. Üstümüzü de çıkarıyoruz.
Ya o ne demek o?
Alışırsın büyük baba. Şimdi moda.
Demek hem türban moda, hem anadan üryan moda.
Ne var?
Beyefendi geldi.
Hah, aman nihayet dilinden anlayabileceğim biri geliyor. Nihayet dilinden ay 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 ay. Hasan olamaz. Hasan'ım nasılsın, iyi misin evladım?
Elhamdülillah çok iyiyim. Siz nasılsınız babacığım? Hoş geldiniz.
Aman benim bir şeyim yok, hoş gördük çocuğum. Sen bana seni anlat, nedir bu hal? Ne oluyor? Şapkan nerede? Nedir Burhan Süleyman Demirel, Burhan Erbakan, 99'luk tesbih? Nedir bu hal? Bu da mı moda, bu da mı son moda?
Hayır, bu bizim partinin doktrini Türk İslam sentezi babacığım.
Sen hangi partiye girdin?
Önce ana yoldaydım, sonra doğru vatana geçtim.
Efendim bendeniz eskiden devletçiydim.
Öyle mi?
Evet, evet.
Devletçiydiniz demek.
E?
Atatürk'ün umdelerinden.
Kimlerden?
Atatürk ilkelerinden diyorum, devletçilik. 6 okun biri. Hani devletçilik, milliyetçilik, cumhuriyetçilik yok mu? Sonradan üçü kaldı. Birini de biz aldık.
Ha. Hayır, ben devlet ihalelerine girerdim.
Hadi öyle devlet ha.
Evet. Sonra baktım belediyeler devletten daha zengin. Bu sefer belediyeci oldum.
Oh!
Şimdi belediye ihalelerine giriyorum. <laughs>
Aydemir, üzerine gökdelen inşa edebileceğimiz uygun bir yer konusundaki araştırmalarını tamamladın mı oğlum?
Efendim. Yes, elverişli birkaç yer buldum.
Bravo. Ver raporunu.
One.
Van olmaz be, Van uzak.
Rıza Beyciğim, bu van o van değil.
Tarlabaşı.
Olmaz oğlum. Tarla başı çıban başı oldu artık. Toz toprak içinde orası. Geç orayı, olmaz orası. Başka.
Two.
Ayasofya.
Güzel.
Güzel.
Ayasofya'yı yıktık mı, cami mi yapalım, müze olarak mı kalsın tartışmaları sona erer.
Free Topkapı Sarayı.
Allah! Nasıl?
Bu hepsi de güzel.
Manzara nasıl manzara?
Harika.
Lebi derya.
Evet.
Zaten eski püskü bir takım binalar neymiş Topkapı Sarayı.
Ha, kubbe kubbe.
Yani yabancılar geliyor görüyor, rezil oluyorum, yerin dibine geçiyorum ya. Yıkarsın kardeşim, yıkar geçersin. Başka oğlum?
Taksim'deki opera binası.
Ma, en iyisi orası. Bütün diğerlerini unuttum, bunu yıkarım beyefendi.
Ha?
Ben onlara kızgınım.
Niye?
2 sene evvel bizim mahalledeki çocukların sünnet düğünü için müracaat ettim binayı bana versinler diye. Vermediler. 2 gün sonra oradan geçiyorum, bakıyorum bir ilan. Figaro'nun düğünü. Bak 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 bak. Bak pezevenklere bak. Binayı bana vermiyorlar, Figaro'nun elinden kefereye veriyorlar ya.
Olacak şey mi be ya? Olacak şey mi be?
Yıkmaz mıyım ben onu?
Yıkılır.
Yıkarım.
Tabii.
Yıkarım da nedir ismi o binanın?
Kültür Merkezi.
Tamam anladık da bir şeyin kültür merkezi oluyor.
AKM.
Evladım şeyin kültür merkezi.
Galiba Atatürk Kültür Merkezi.
Bravo.
Evet.
Atatürk Kültür Merkezi'ni yıkıyoruz.
Yektir Allah! Size